Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber baklava yiyoruz arkadaşlar. Parça parça arkadaşlar ben bunu. Bu şekilde böldüm. Ben yapılmış arkadaşlar. Sonra ben böyle koltuğun üstüne bıraktım. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu baklavalar buzdolabından çıkınca da çok güzel oluyor. Yani buzdolabından çıkınca soğuk olunca gene güzel oluyor ama arkadaşlar şimdi ısınınca daha güzel oluyor. Şimdi ben bunu ısıtılmış bir şekilde yiyorum arkadaşlar. Videodan önce ısıtmıştım. Şimdi de yiyorum yani. Sıcak sıcak enfes oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Tabağı sıyırmak arkadaşlar adettendir, sünnettir. Şu şekilde de tabağı sünnetliyorum arkadaşlar. Sıyırıyorum. Mesela arkadaşlar ben hep yemek yerken bazen tabağımı bitirmiyorum arkadaşlar. Tabağımda biraz kalıyor. Diyor annem diyor tabağını sıyır diyor, günah diyor. Sonra ben de arkadaşlar annemi üzmemek ve günah kazanmak istemediğim için şey yapıyorum arkadaşlar, sıyırıyorum tabağı. Annemin sözünü hep dinliyorum. Şimdi de şu şekilde sıyırabildiğim kadar sıyırdım arkadaşlar. Başka sıyıramıyorum. Şimdi video kapanışı gelmeye geldi. Kapanışı yapma zamanı geldi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadar da beni videomu izlediğiniz <laughs> konuşamadım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz aşağıdan lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.